Arkadaşlar hepinize merhaba. Granny'ye yeni güncelleme gelmiş. Birkaç gün önce gelmiş. Şimdi demişsiniz bir de. Bu. Demişsiniz ki bir de. Abi artık normal Granny oyna demişsiniz. Al size normal Granny. Bir de güncelleme gelmiş demişsiniz. Güzel güncelleme. Daha Games Türk'ten gördüm arkadaşlar. Bakalım bir güncellemeye. Oh shit. Ben bu kadar beklemiyordum ama. Bu kadar beklemiyordum lan ben. Bize tükürüyordu galiba öyle. Tükür. Güncellemelerden güncelleme notlarına baktım. Oğlum bu oyun çok korkunç olmuş he. Aa burada şey, aa ölü fare var. Buraya atsam ne olur ki? Atılmıyor mu? Dur bir daha bakalım. Alamadım. Oha! Oha! Bunu izlemek çok güzel. Nereye gitti? Oy, oya bak. Gökyüzünde bir şey olacak mı? Olmadı bir şey. Neyse, oyun mükemmel. Mük olmuş, mük. Tamam, bulduk bir numara. Burası nasıl acaba? Abi çok güzel olmuş oyun. Aa şey bak, elim şeyi de gidiyor artık. Büyük güncelleme olmuş ama ya. Bir de 2023'ten beri güncelleme gelmiyor abi ya. Ekim ayında Ekim 2025'te geldi güncelleme. En son 8 Ağustos 2023'te gelmişti güncelleme. Şimdi bu da güncelleme oldu. En son güncelleme bu. Bakın bu arada dün PC Granny'e de güncelleme gelmiş. Onu başka bir gün bakacağız. Onu zaten Steam Granny ana bak. Onu zaten bakacağız bir gün.
Bu çıktı. Ama kasıyor oyun, kasıyor. Çöktü oyun ya. Oğlum oyun çöktü lan. Oyun çöktü. Bak da bile arkamda mıydın lan şerefsiz? Ben senin yanından geçmem ki. Oğlum kasma ya. Bak bu Games Türk'te de oldu. Bilgisayarda çok kötü çıktı. Oynama çok korkunç olmuş. Çok güzel bir korku oyunu artık bu Granny. Çok sevdim bu güncellemeyi. Şu içerisinde bir şey olmuş mu lan acaba? Bakalım bir alalım. Taktık. Allah Allah. Şimdi gidelim. Başka eşyalar bulmaya gidelim hadi. Çık çık şuradan çık. Şuradan ne çıkacağını bilmiyorum. Kod çıktı, kod. Padlock kod. Oğlum tükürme ya. Şuradan okursak ses çıkarmadan. Şunu da atalım. Ondan sonra gidelim. Şurada kuru kafa ne işe yarıyor alınmıyor. Aha kitabı buldu. Tamam. Granny çok güzel olmuş. <laughs> Neyse devam ki. Bu deniyor lan. En korkunç Granny videom arkadaşlar bu. Bak üstünde bir de tablo var. Heh. Bir tane tabağa düşürdük. Allah rahmet eylesin. Ben normal moddayım değil mi ya? Easy'de olsa çok basit olur da. Ben yine bir normale alayım dedim. Kod işe yaramaz artık. Beni korkutmak istemiyorsun. Hayır. Beni kovalıyor bu.
Önümü de kapatıyor. Zaten öleceğimi biliyordum ki. Öleceğimi biliyordum. Arkadaşlar dün Muhammed bana ne diye etti? Benim doğum günüm aslında şu an 2 gün sonra ama. Ama şu an şarjı yok ya. Abisi şuradan. Şarjını da vermedik şerefsiz. Neyse. Allah'ı da ben Emir Akuri'den öğrendim abi. Ben Suriyeli Türkçe bilmemek. <laughs> Ya ben Türk'üm ya, Suriyeli değilim. Ya alo ya. Oğlum beni gördün değil mi? Annemden çekiyorum he. Bak oldu demin, kasma kasma. Elindeki sopa. Oğlum orada sıkıştım ha. Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Arkadaşlar bu arada bir premiere yaptım. O da 1 Ocak 2026'da. Neden? Çünkü o video ananın, çünkü yılbaşına özel. İsterseniz kanala <laughs> gidip bakın zaten. Göreceksiniz. Kapak fotoğrafında da merhaba 2026 yazıyor. Ve kontrol bas da yaptım bu sefer.
KineMaster'dan yaptım bu sefer. Böyle yılbaşı videolarını artık KineMaster'la kullanacağım. Kontrol Bas için kullanmayacağım. Ve 2020 ve zaten başlığı da Bay Bay 2025. Çok güzel oluyor yani. Ve sesinin çıkmaması için ana görecek bu. Oha. Şans eseri. Buradan da fare çıktı. Fare var. O yeri ya pis. Oğlum bu da tükürdü bana. Tamam. Bak burada neden korkmadım ben? Bak oraya gitti değil mi? Bakacağım lan ben ona. Oraya da gidilmiyor ya. Aluet. <laughs> Oğlum yeter ya. <laughs> Yapma artık. Aklım gitti ya. Uy, aynı şey. Sadece kalite şey ya. Kalite de zaten artmış oyunun. Uy şeyler var. Neydi lan onun adı, neyse. Aa da yeni fark ettim.
Burnu kocaman ya.
Neyle vuruyor? Ne oluyor? Tuzak sesi değişmiş. Pitip. Eskiden pıçipti. Şimdi pitip olmuş, hızlanmış. Fark ettim bunu da, fark ettim. Oha çok güzel olmuş. Oyun çok güzeldi. Hello. Ana bu arada ses gelmiş. Çok çok değişmiş oyun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Video çok güzeldi. Bye bye.